Herkese selamlar arkadaşlar. Yukarıda armut ağacımızın üst dallarında armutlar var. Onları toplamaya çalışacağım ama önce şunun üstüne çıkmam lazım. Merdivenimi aldım. Bakalım oraya çıkabilecek miyim? Çıkarsam o armutlardan toplayacağım. Hadi bakalım deneyelim mi? Bunun üstü armut dolmuş. Ama buraya çıkamayacağız. Bununla çıkamam buraya. Şuraya çıkıp oradan deneyeceğiz. Biraz armut topladım ama bu arada şuradan bilmiyorum şey var mı? İzi var mı? Şuradan arı tarafından sokuldum. Bir de sırtımdan sokuldum. Tam şu yukarıda dalın birinde arı yuvası var ve çok fena soktular. Neyse, bu kadar topladık en azından. Biraz da arka taraftan toplayacağım çünkü burada arının yuvası var. Onu rahatsız etmek istemiyorum.
Biçmeye devam.
Evet arkadaşlar. İşte işin zor kısmı bunlar. Tabii ekmek, sulamak, diğer işler tabii ki zor ama bakın bir de bu işin biçmesi var. <coughs> Şimdi bunlar biçilecek, yatırılacak, ortaya alınacak. Balya makinesinin alabileceği şekilde. Sonra balya makinesi girecek. Tabii ondan önce kuruyacak bir hafta falan. Bir kuruyacak. Kuruduktan sonra balya makinesi girecek. Bunları balyalayacak. Balya makinesi girerim dedi. Ama bakın şu aralar oldukça dar. Girebilir mi bilmiyorum. Bir de derse ki şöyle açık olan alana, balya makinesinin girebildiği alanlara bunları taşı derse o zaman yandığımızın resmidir. Şimdi hep diyoruz ya, yani köye yerleştik, köye taşındık. Hasbelkader bir işe tutturduk. Bu çiftçilik olur, başka bir iş olur. Büyük şehirden göçmeden önce orada yaptığınız herhangi bir iş olur. Ama özellikle üretmekle ilgili işler yapıyorsanız hayvancılık olur, tavukçuluk olur, tarım olur, meyve sebze olur. Yani ne yapıyorsanız yapın, bu emekleri vereceksiniz. Vermezseniz Kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şey kazanamazsınız. Hatta buralarda tutunamazsınız. Ya ben kendimi yormayayım, İşte işçi tutayım, yövmiyeci eleman tutayım, bunları iş çıktıkça yaptırayım derseniz para kazanamazsınız. Sizin kazanacağınız parayı başka birine verir. Siz el elde baş başta ya da içeride bu işten çıkmış olursunuz, zarar edersiniz. Zaten öyle çok büyük paralar beklemeyin. Kendinizi geçindirecek, kimseye muhtaç olmadan geçiminizi ve ailenizi geçindirebilecek durumda bir işler yapıyorsanız sizden iyisi yok. Özellikle bu dönemde. Yani öyle para biriktireyim, şunu alayım, bunu alayım. O iş yok arkadaşlar. Her şeyi kendim yapıyorum. Tek başıma yapıyorum. Ha, arada Dursun var, sağ olsun yardıma geliyor. Başka arkadaşlarımız var, ara ara yardıma geliyorlar ama herkesin bir işi, bir gücü var. Herkesin geçindirmekle yükümlü olduğu ailesi var. Kimseden de gel bana sürekli yardım et diyemeyiz. O yüzden kendi işimizi kendimiz yapacağız. Dursun bana geliyor, sağ olsun yardım ediyor. Ben ona gidiyorum, yardım ediyorum. Paslaşıyoruz boş olduğumuz zamanlarda ama onun da işinin olduğu zamanlarda bu Dursun için de geçerli. Başka birileri de olabilir. Başka birinin işini engelleyip gel bana yardım et demek pek doğru bir davranış değil. O yüzden yetişebildiğiniz kadar, koşturabildiğiniz kadar koşturup emek vereceksiniz ve çalışacaksınız. Bakın, biz hayvanlarımıza dışarıdan yem aldık. Geçen sene de aldık, bu sene de aldık. Yem aldık, işte yonca aldık, ot aldık. Ne bulduysak aldık, yedirdik. Fakat bu işin sonu yok. Yani bu işten para kazanmanız mümkün değil. Hayvanınızın yemini de kendiniz yaparsanız belki para kazanırsınız. Kazanıp kazanamayacağımızı da bilmiyoruz. Biz emek veriyoruz, kazanmaya çalışıyoruz. Gerisi takdir ilahi mi derler. Gerisi artık biraz da şans mı derler. Hayvanlarımızı iyi beslersek, iyi yavrular alırsak zaten kazancımız sadece yavrudan olacak. Hayırlısı diyeceğiz ve tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım otlarımızı biçmeye devam edelim. Evet. Bütün tarlayı şöyle şunun boyunu bir kısaltayım da elimde taşımak zorlanıyorum. Şimdi bütün tarlayı biçtik. Şöyle çok kısaları biçmedim. Oraları da hayvanlar yesinler. Artık sıfır yapıp da hayvanlara yiyecek bir şey bırakmamak da yani bencillik olur.
Şimdi bakın arkadaşlar, burasını birkaç gün önce size göstermiştim ne durumda olduğunu. Bakın buraları güzelce biçtim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi bu kenarlarda olanları bir yaba yardımıyla, dirgenle, işte tırmıkla neyse ortaya alacağım. Balya makinesi şu ortalara girebiliyor. Buralara girip balya yapabilecek. Şu kenardakileri ortaya alırsam. Bakın ne hale geldi. Şimdi hala hazırda alttan yeni çıkanlar var. Şunları görüyorsunuz. Bunlar da yeni çıkanlar. Şimdi burayı balya yapıp kaldırdıktan sonra bir kere sulayacağım. Otun çıkma durumuna bakacağım. Eğer çabuk uzuyorsa hayvanları yine salmayacağım oraya. Hayvanlar burada ve otların olmadığı ön tarafta, havuzun alt tarafında yeşillik yiyecekler. Ben burayı yine bir iki daha sulayıp tekrar uzamasını sağlayıp bir balya daha yapabilir miyiz? Onun tecrübesine gireceğim. Oh maşallah. Hayvanlar da yemişler yoncaları. Sularını da içmişler, yayılmışlar ne güzel. Keyifleri yerinde. Bugün şu kümesin çatısını bir toparlamaya çalışacağım. Burada da kesilmekten kaçan bir iki tane tavuk var. Bu arada söyleyeyim, etlik tavukların satışına tekrar başladık. Havaların sıcaklıklarının düşmesiyle hani yolda bir sıkıntı olur, erir bir şey olur diye kesmeye başladık. Hatta bugün ilk parti siparişlerimizi de gönderdik. Ne oluyor? İşte kesiyoruz, donduruyoruz. Kesip temizliyoruz, donduruyoruz. Strafor köpüklere koyuyoruz. Yanlarına ikişer tane buz akü koyup gönderiyoruz. Şu ana kadar geçen yılda herhangi bir sorun yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu köşeyi tam kapatmamıştık. O köşeden açılmış. Üstüne şimdi yeni bir branda alıp şu brandayı bunun üstünden çekmiştik. Oraya yeni bir branda üstünü tamamen serip orayı kapatacağız. Çünkü altta zaten bir membran var. Membranın üstüne hani rüzgarda açılmasın diye branda çekeceğim. Sonra bu yoncanın üstünü kapatacağım. Orada naylonlarımız var. Onu da kapatacağız.
Bakalım neler olacak. İşler hakikaten yoğun. Bu aralar hiç zamanım yok. Artık nar hasatı, limon hasatı da yaklaştı. Onların hazırlıkları devam ediyor. Gerçekten yine yoracak bizi. Çünkü bu kadar iş varken bir de onların çıkması hakikaten sıkıntı. Ama dediğim gibi bir şekilde hallolacak. Portakalımız çok az var. Narımız yine az. Limonumuz idare eder. Mandalinamız bu sene fazla biraz. Geçen seneye nazaran fazla ama neyse ya, ne çıkarsa artık Allah bereket versin diyeceğiz. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Bu arılar etraftan gelen bal arıları. Çünkü etrafımızda oldukça fazla sayıda arı kovanı var. Bal arısı kovanı. Bunlar da böyle gelmişler. Bizim koyunların sularından su içiyorlar. Muhtemelen uzak bir yerde kovanlar. Suya ulaşamadıkları için bizim ahırımıza gelip buradan su içiyorlar. İyi. En azından onların da su ihtiyacını karşılamış olduk. Bu da mutluluk verici. Onlara da can vermiş oluyoruz bir anlamda. Çünkü etrafta dediğim gibi çok fazla sayıda arıcılık yapan köylüler var. Hal böyle olunca onların arıları polen toplamak için, öz toplamak için, bal yapmak için açılıyorlar. Etrafta da muhtemelen su içecekleri bir yer yok. En yakın yer burayı gördüler. Buraya gelip buradan su içiyorlar. Sonra da gidiyorlar. Zaten bir saat sonra orada arı falan kalmayacak. Çünkü her gün geliyorlar aynı saatlerde. Sularını içiyorlar. Sonra da uçup gidiyorlar. Çiçeklere, özlere konuyorlar. Bal yapmak için çalışmaya devam ediyorlar. Bizim sularımızdan da içiyorlar. Ne güzel. Belki de onların sevabı yeter bize. Kim bilir. Şimdi birçok kişi bana soruyor. Sen o kadar bahçeyi neden değerlendirmiyorsun ya da neden işte sudan otu ektin, yonca ekseydin, reygras ekseydin vesaire. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi burası ağaç altı ve yonca burada olmuyor. Evet, reygras ekilebilir fakat reygrasa sıcakta ekilemiyor. Bizim ektiğimiz dönemde hava çok sıcaktı. Üçüncüsü, sudan otu çok fazla emek gerektirmiyor. Yani bir yonca gibi, reygras gibi çok fazla emek gerektirmiyor. Emek gerektirmediği için ve zamanımız kısıtlı olduğu için ben Sudan'ı tercih ettim. Ama önümüzdeki yıl buraya reygras ekmeyi planlıyorum. Köyceğiz'deki arazimize zaten oraya hemen reygras, yonca denemeyeceğim bu sene. Çünkü bu sene sıkışıklığımız var. Bir an önce hayvanlarımızı besleyecek yemleri, yem ürünlerini almamız lazım. O yüzden bu sene oraya reygras ekeceğim. Buraya reygras ekeceğim. Buradan alacağımız şimdi sudan otlarını, balyalatacağımız sudan otlarını koyacağım. Bu kışı bir çıkaralım.
Sonra diğer bahçemizdeki tefkrasları alalım, yine istifleyelim, bu kışı çıkaralım. Bu kıştan sonra işte 400-500 balya otumuzu kenara koyduğumuzda kafamız rahatlayacak. Ondan sonra tarlalarımızda istediğimiz ürünü ekip belki yapılmamış olan bir şey de yapabiliriz, deneyebiliriz. Ya da yonca ekebiliriz diğer tarafa. Buraya olmayacak. Çünkü buraya ben yonca ektim bir kısmına, biliyorsunuz, söylemiştim. Fakat çıkmadı. Yazın olmuyor demek ki. Ayrıca Sudan otunun protein oranı gayet yüksek. Yeşilinde %13-14 civarında protein var. Kurusunda %8 civarında protein var. Bu yoncaya, reygras'a çok yakın. Yoncanın yaşında %17, kurusunda %12. Reygras'ta da aşağı yukarı öyle protein var. Sudan da buna çok yakın ve bu bölgeye de uygun. Hal böyle olunca bakımı kolay, sulaması kolay, işte ağaç altında büyüyebiliyor ve hayvanlar da severek yiyor. Doğal olarak ben zaman kısıtlı olduğu için bir an önce hayvanlara yem olsun diye Sudan otu ektim. En garantisi oydu. Reygras'ı denememiz gerekiyor. Yoncayı denememiz gerekiyor ki denedim, olmadı. Allah'tan tamamına yonca ekmemişiz. Hal böyle olunca garanti elimizde bir ürün var. O da Sudan otu. Sudan otunu ekmeyi uygun gördüm. İyi ki de Sudan otu yapmışım. Hem büyüme hızı hem de boyu çok iyi seviyelere geldi. Biçtik, ne güzel, şimdi kurutuyoruz. Hayvanlarımıza yedireceğiz. Hayvanlarımız severek yiyor. Ben bunu ara ara böyle biçip birkaç sefer kuruttuktan sonra hayvanlara verdim ve gayet iştahlı bir şekilde yiyorlar. O yüzden Sudan'dan memnunum. Eğer koyunu olan ya da büyükbaş hayvanı olan ne ekeyim diye böyle tereddüt yaşayan varsa garantisi Sudan otu. Yaz, kış her zaman oluyor. Ne zaman ekerseniz ekin oluyor ve verimi de çok yüksek. Protein değerleri de, enerji değerleri de çok yüksek. Ama macera arayacağım, işte deneyeceğim derseniz reygras'ı, yoncayı deneyebilirsiniz. Ama bence önce kendinizi garantiye alıp Sudan otunu yapıp bir hayvanlarınızın yemlerini hazıra koyun. Ondan sonra reygras mı ekersiniz, tefgras mı ekersiniz, yonca mı ekersiniz, yulaf mı ekersiniz, fi var. Yani birçok şey var. Ekilebilir. Bölgenize uygun, sizin arazinize uygun, sulama şartlarınıza uygun ürünleri ekip hayvanlarınıza yedirebilirsiniz. Burada amaç dışarıdan yem bağımlılığını azaltmak. Çünkü yem maliyetleri hakikaten çok yüksek. Yani ben geçen sene ve ondan önceki sene dayandım. Hayvan sayım azdı. Bu sene hayvan sayım çoğaldı. Yaz boyunca direnebildim. Ama kışın ben buraya ekmemiş olsaydım, diğer bahçeyi almamış olsaydım kesinlikle dayanamazdım. Çünkü başka yerden, narenciyeden, yumurtadan veya başka kazançlarımdan alıp hayvanlara vermek zorunda kalacaktım. Ama böyle olunca şimdi hayvanlardan kazandığım paranın bir kısmıyla kendi bahçelerimi ekip hayvanlara yem sağlayabiliyorum. Siz de böyle yaparsanız hayvandan para kazanırsınız. Zaten eğer süt yapmıyorsanız, ki ben süt yapmıyorum, Hayvanların sütünü almıyorum. Kendi yemlerini amorti etme gibi bir şansınız da yok. Hayvanı büyüteceksiniz ya damızlık yetiştireceksiniz. Damızlık olarak koç veya anne adayı olarak satacaksınız. Ya da kasaba vereceksiniz. Karkas fiyatına vereceksiniz. O da eğer yemi parayla alıyorsanız inanın karşılamaz. Yani yedirdiğiniz 6 ay hayvanı besleyeceksiniz ki kasaba verebilirsiniz. 6 ay hayvanın yediği yemi düşünürseniz, ona verdiğiniz emeği düşünürseniz 2000 lira, 2500 liraya kasaba hayvan vereceksiniz karkas ağırlık olarak. Örneğin 20 kilo gelirse şu anda 100-110 lira civarında kuzu karkasın kilosu. Zaten 2000 lira, 2200 lira para alacaksınız. Hayvanın yediği yemi hesaplıyorsunuz. Hayvan aşağı yukarı 1500-1800 lira civarında 6 ayda yem yiyecek bir hayvan, bir kuzu. Ne anladık bundan? Yani para kazanmanız imkansız. Bir de bir tane aradan Allah muhafaza ölüm olduğunda bütün o 10 tane 20 tane kuzunun kazandırdığı o 300-500 liralar o hayvanın ölen hayvanın tedariği için. Yani yerine yeni bir tane kuzu koysanız vereceğiniz para 1500-2000 lira. Ne oluyor? Siz bütün yıl hiç para kazanmadan burada hamallık yapmış oluyorsunuz. Sadece kendinizi tatmin edersiniz. Benim hayvanlarım var diye. O da köyde yaşıyorsanız ve gelir sıkıntınız varsa çok mantıklı değil. Yani durum bu. Ekmeniz, üretmeniz, yetiştirmeniz, sürekli çaba göstermeniz lazım. Eğer çaba göstermezseniz para kazanmanız imkansız arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Birilerinin işine yarar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.